Çocuk bu. Bir gün annesini özler belli ederse, açık verirse. Atlas seni annesi olarak seçti bile. Baksana gerçeği bildiği halde sana sığındı. Başka çaremiz yok. Bu saatten sonra hiçbir şey olmamış gibi eski hayatlarımıza dönemeyiz. Bu imkansız. Atlas Bülent yüzünden konuşamıyor. Ona bunu yaptığını bile bile. Torunumu onun eline bırakamam.
Bülent anlarsa.
Anlamaması için elimizden geleni yapacağız. Ben her şeyi göze aldım. Torunum için her şeyi göze aldım. Sen açık vermediğin sürece her şey sorunsuz gidecek. Yaraların gittikçe iyileşecek. Bu yüzden Bülent'le yüz yüze gelmemeye çalış. Sırrımız ortaya çıkarsa eğer Atlas'ın velayeti Bülent'e geçecek. Sözümden çıkma yeter. Bu yolun dönüşü yok.
Kaçma hayatım, gül yüzünü görelim. İnsan kocasından utanır mı?
Ne istiyorsun?
Görüyor musunuz? İşte tam buradasınız anneciğim. İpin ucu bendedir. Le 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 canım. İpin ucu bendedir.